Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Valla bu ara, bu hafta hep kümes videosu gelir arkadaşlar. Gerçi bunların bugün 6, yarın 7. Yok. Tabi yarın 7. İki tane bebiş çıkmış burada arkadaşlar. Görebilir misiniz bilmem ama. Görüyor musunuz? Bugün çıkmış bunlar bugün. Ay maşallah be. İki tane de orada var. İki tane burada var. Görünür mü bilmem. Yok, karanlık orası. Bizim kuşlar maşallah la kuvvete illa billah. Kar, kış, hava soğuk moğuk dinlemiyor arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım. Yorum yapalım, kanalımıza destek olalım. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Bunlara tedbir amaçlı ben şimdi dördün biri mix yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın nasıl daha çok yeme sarıyor kuşlar. Şimdi hep konuştuğum arkadaşlar var. İzmir'den de var, İstanbul, Ankara'dan da var. Hep hastalık var kümeslerde arkadaşlar. Ben tedbir amaçlı veriyorum. Yani zaten bizim kümesimizde çok şükür hastalık yok. Yani bakın görün, hiç öyle pusmuş, şey yapmış kuş yok yani arkadaşlar. Çok şükür elhamdülillah bunlara da yapıyorum. Bakın bugün şey de geldi. Gervet soruyorlar bana. Gervet nasıl bir şey diye bazı arkadaşlar soruyor. Bu vitamin çok iyi arkadaşlar. Tabii fiyatı da ona keza. Limonlarımız burada. Bakın bugün geldi kargodan. Vallahi fiyatı aynalı bunun arkadaşlar. Ama çok faydası var kuşlara. Şimdi daha önce de söylemiştim. Bakın bunlar da yuva kızdırıyor burada. Yumurtlayacak. Bunlar bu yumurtlama, bu eş almadı, bu limon da alır. Bu orijinal gervet arkadaşlar. Yani öyle fasulyeden değil yani. Sizin anlayacağınız. Bunlar bilgi arkadaşlar. Böyle reklam reklam diyorlar, ona kızıyorum. Yani reklam değil. Bu kuşlar için çok faydalı. Yani haftada 2 kere ben vereceğim şimdi. Vermek gerekiyor. Yazı kışı yok. Haftada 2 kere verdiniz mi zımba gibi olur kuşlarınız. Hiç yapmayın. Bakın gitmiş yatmış iki yavrunun üstüne. Onlar yeni çıkarmış bugün o yavruları. İkisini birden. İşte bak bu yavrunun, bu yavru tüyde, bir de şu yavru arkadaşlar. Şu iki yavrunun kardeşi onlar. Aynı ana baba yuva kardeşi onlar. Yani bir alt yuva, bir üst yuva bunlar, bir alt yuva onlar işte. O yeni çıkan yavrular.
Kurşun Ali'nin eşi yumurtlamadı da yumurtlar bugün yarın ya. Bocal'ın annesi. Bakın bunlar da yavru. Tüy düzüyor arkadaşlar. Bunlar geç kaldı. Yavaş kızım. Yavaş. Yavaş kızım. Kızım içeri. Dışarısı yasak. İşte bizim bu da mavi dişi arkadaşlar. Gök dişi. İnşallah kalkamıyor bile. İçeride bile. Şimdi yukarıda onun yuvası. Oraya çıkacak. Çıkarsa inşallah çıkar. Ya şimdi yerini sevdi mi? Bakım güzel oldu mu? Korkmayın arkadaşlar. Güvercin çoğalmaz diye bir şey yok. Çoğaltamamak diye bir şey yok. Yani maşallah la kuvvete illa billah. Bakarsanız oluyor be arkadaşlar. Özen gösterirseniz biraz da paraya kıyacaksınız. Daha da güzel oluyor. Ya işte o Yervet'in fiyatı belli. Dördün biri mix'in fiyatı belli. Bu haftaki masraf arkadaşlar bir haftalık masraf. Ama neden? Aman diyoruz kuşlarımız sağlıklı olsun. Biz tedbir alıyoruz. Ön alıyoruz yani. Bu dördün biri mix'i vermekle ön alıyoruz. Hastalık gelmeden ben her zaman söylüyorum bakın. Hastalık gelmeden önleminizi alın. Hastalık geldikten sonra zaten kıymeti yok arkadaşlar. Kuşları kaybedersiniz. Yani 500 TL'lik bir ilaç için 5000-10.000 TL'lik kuşları öldürürsünüz. O yüzden tedbirli olmak lazım. Bakın ben bunları şimdi çıkarmıyorum. Neden çıkarmıyorum? Çünkü dışarı çıkarsam bunlar şey yiyecek arkadaşlar. Kum, çakıl, toprak. Verdiğimiz ilacın... Çık oradan be. Bu yeşil boncuklu niye takmış buraya? Orada yavru var iki tane. Bu verdiğimiz ilacın etkisini kaybediyormuş arkadaşlar. Öyle diyor. Yani bu işi şey yapanlar, bu ilaçları çıkaranlar. Yani ilaç verirken kuşları salmayacaksınız. Ha. Yarın son gün diyelim. Ondan sonra istediklerini yapsınlar. Biz zaten her gün salıyoruz bunları ama bu dönemde salmıyorum şu anda yani. Bakın nasıl yeme sarıyorlar. Maşallah la kuvvete illa billah. Şimdi yan kümesi de çekeceğiz. Bakın yine gök dişi kalkmaya çalışıyor. Yukarıda onun yeri şurası. İnşallah kalkar. Vallahi kümes videosu yapayım dedim arkadaşlar. Unutturmayalım kendimizi. Bak şimdi gitti yavruları besleme. Oo, siyah boncuklu.
Orada var iki tane yavru. Bakın görünüyor annelerin başı. Şimdi bu verdiğim ilaçlı su bütün o yavrulara da geçiyor şu an arkadaşlar. Neden? Yemi yiyor, suyu içiyor, gidiyor yavruya kusuyor. Ne oluyor? Yavru da bu sefer faydalanmış oluyor. Bak dişi, erkek kalktı, dişi yatıyor şimdi. İşte böyle arkadaşlar. Mecburen kış ayı, yani yazdan kış, yani sıcaktan soğuğa, birden soğuğa düştü mü kuşlarda bir çarpılma oluyor arkadaşlar. İnanın bakın bu bütün kuşlar için geçerli. Bir anda sıcak 15 dereceyken tak 4 derece 5 derece düşerse İzmir'de olduğu gibi kuşlar bundan etkilenir. Türkiye'nin her yerinde. Şimdi gidin Güneydoğu'da, Doğu'da karla kaplı her yer. Yani oradaki kuşlar da etkileniyor. Bu şey değil ki. Bu şimdi kuş alışkın bizim iklime. İzmir'in iklimine. Ama bir anda soğuyunca ne oluyor? Bu sefer kuşlar bir sersemlik yaşıyor arkadaşlar. O arada dayanıksız olanlar hasta oluyor işte. Yani dayanıksız olan, zayıf olan hayvanlar çok çabuk, daha çok hastalanıyorlar. Yoksa dayanıklı kuşlarda bir şey olmaz. Bakın orada şimdi bugün çıkarmış yavruları üstüne ne yapıyor? Üşümesin diye neler yapıyor görüyorsunuz. Anne, işte anne o. Bakın bunlar tüye girmişler. Şimdi bunlar çıksın, bunları uçuracağız arkadaşlar. Şu yavru bir. Bir de orada var bakın altta iki. Bunlar ikisi kardeş zaten aynı. O şu yuvadaki yavruların kardeşi onlar. İki tane yavru çıkarmış diyorum ya, şu beyaz. <coughs> Onların yuva kardeşleri çıkmış orada. Burada şey var. Ne onun adı? Bucalı'nın çocukları var, bebeleri var. Ah, mavi dişi çıkmış yukarı bakın.
Şimdi ben ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şöyle bunu 2 saniye şuraya bırakayım. Şöyle bir limonu görün siz. Gel bu tarafa böyle. Durun bakayım. Durun bakayım. Evet arkadaşlar. Bu buğday canavarlarına bakın bakın. Bakın nasıl saldırıyorlar yine. Bunlara da başladık arkadaşlar. Gün ne günlerden pazartesi. Vallahi bugün ikinci günü. Cumartesi günü doluyor işte bunlar arkadaşlar ya. Şu papi biraz kırgın gibi ama değil yani, o da sıcaktan soğuktan sıcaktan soğuktan. Ama şimdi soğuk abi, harbiden İzmir soğuk arkadaşlar. Suya bakayım, bak soğuk olduğundan suyuna gitmemiş. Şimdi buraya açık bırakırsam bunlardan bir tanesini göremeyiz içeride. Yani arkadaşlar abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım, kanalımıza destek olalım. YouTube biliyorsunuz abonelikten para almıyor. Ben de unutulmayayım diye video çekiyorum arkadaşlar. Unutmayın yani bizi. Şeyi çok merak ediyorum, çıkardı mı yavruyu da. İşte gidemiyorum şimdi oraya. Gökbey, Gökbey arkadaşlar. Şimdi hemen zıplarsa yukarı yavru çıkmıştır bence.
Bakın zıpladığına göre yavru çıkmış. Yavru çıkmış. <laughs> Öbür bebiş orada bakın arkadaşlar. Kendi zorla yavruları yaptı belki kuşa. İki kuşu anne babası yaptı zorla. Babası attı aşağıya oradan. Bunlar yeme düşmesine yakın. Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar, makine gibi maşallah dalıyorlar şeye. Orada da var iki tane şu beyazın olduğu yerde bakın arkadaşlar, kuyruğu görünen iki yavru orada da var. Yukarıdakiler de çıkmıştır tahminim ya. Gökbey'in yavrusu da çıkmıştır bence. Bir tane yumurta vardı altında onun. İki vardı da biri boştu. O ne ya, kumru gibi. Kim o bu aramda? Vallahi fark edin, bulamadım arkadaşlar. Neymiş bu kümeste? Acele etmeyen aç kalır. Hem aç kalır hem susuz kalır arkadaşlar. Bu kümeste acele etmeyen aç kalır. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.